Seni çok özledim. Sana mektup yazmalıyım Gülizar. Şairin penceresi özgür bile pişman olmalı yazdıklarından. Sana yeni yeni şiirler yazmalıyım. Şair bile benim şair yüreğime düşman olmalı. Sana mektup yollamalıyım Gülizar. Gelincikler, papatyalar, bir de Kütahya'nın sümbülleri ve şırıl şırıl akan porsuk çayı. Kuşlar yine cıvıl cıvıl ötüyor. Senin yüzünden Gülizar. Yine yağmur yağacak. Yine aklımdasın. Sen hep saklımdasın. Yine papatyalar, gelincikler Gülizar. Gün batar yine akşam olur. Yine kuşlar konar dallarına, güvercinler yuvalarına. Ama ben sensiz nereye gideyim Gülizar? Yine yağmur yağıyor, yine toprak sırılsıklam. İğde ağacı, kiraz ağacı, bahçemde ılık ılık esen rüzgar. Yine aklımda o senin sıcak ve tatlı gülüşün. Seni hasretle bekliyorum Gülizar. Seni hasretle bekliyorum Gülizar.